Merhaba arkadaşlar, A T R Teknoloji kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Adobe Illustrator'da yeni dosya oluşturma aracını göstereceğim. Evet arkadaşlar, yeni dosya aracı. Gördüğünüz gibi burada film ve video ayarları, resim ve illüstrasyon ayarları arkadaşlar, kartpostal, postal bin dokuz yüz yirmi, bin dokuz yüz seksene, tabloid ayarlar, A dört, A üç, B beş, B dört ayarları, değişik belge ayarları mevcut arkadaşlar, hazır ayarlar. Evet arkadaşlar, videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.